Selamun aleyküm Reşadiyeliler. Değerli kardeşlerim, her zaman söylüyoruz, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin söylemiş olduğu gibi ir, diri ve bir olarak bugün yine demokrasi nöbetinin yirminci gününde Tozanlısı'ndan İskefsir'ine kadar, ta Güney Gölcük'ten, Yoğun Pelit'ten, Sazak'tan, Darıderesi'nden, burada köylerimizin yazıları var, pankartları var, onları okuyorum. Aynı şekilde Yoğun Pelit'inden, Çakraz'ından, Güzelderesi'nden, Kuyucağı'ndan, kısaca Reşadiye'nin merkezinden, köylerinden, yaşlısıyla genciyle bir kez daha bu meydanları doldurdunuz. Hep beraber bir aradayız, bizleri yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun. Yürüdüğünüz yolda bu kutlu dava için, bu milli görev için buraya geldiniz. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Gözünüzden yaş, duvarınızdan taş düşmesin. Duamız öyleydi değil mi? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, burada tabii sayı olarak fazlayız. Yoğun, meydan yoğun. Ama inanın aramızda olmayı isteyip de olamayan birçok büyüğümüz var, teyzemiz var, amcamız var. Niye böyle söylüyorum? Neye dayanarak böyle söylüyorum? Darbe sürecinden sonra tabii çeşitli görüştüğüm kişiler oldu. Tozanlı'da Abdurrahman amca vardı. Onu söylemiştim ben. Televizyonda izledikçe, darbe gecesi yaşananları izledikçe, bu milletin çektiği çileyi, sıkıntıyı izledikçe her izleyişimde ağlıyorum diyordu, yürüyemiyordu. Aranızda bulunamıyorum diyordu ama gözyaşlarıyla, duasıyla her gece, her akşam o bizlerle beraber aslında. Değerli kardeşlerim, aynı şekilde yaşlı bir tane teyzemiz vardı. O da aynısını söyledi bana. Bir vesileyle makamımda görüşürken kaymakamlıkta gelemiyorum dedi, yaşlıyım dedi ama dedi her zaman dedi dua ediyorum dedi. Bu millet, bu devlet düzlüğe çıksın, zeval gelmesin bu devletin, bu milletin başına diye. Yine burada bizim Karacaağaçlı bir şehitimiz var. Onun annesi var, Nefise teyze. Ara sıra görüşüyoruz. Sağ olsun iki gün önce ziyaretime geldi. Ziyaretimde konuştuk. Bana dedi ki bizim köyden her akşam burada nöbete gelenler var. Erkekler toplanıyorlar.
Minibüslerle, arabalarla kim nasıl imkanını sağlıyorsa geliyorlar ama biz kadınlar gelemiyoruz dediler. Biz gelemiyoruz diye o meydan boş değil dedi kendisi Nefise teyze. Ben dedi duamla, gözyaşımla sizinle beraberim dedi. İşte bu saydıklarım amcalar, teyzeler, yaşlılar veya imkanı olup da burada gelemeyenler aslında onlar da gönülleriyle, yürekleriyle burada bizle beraberler. Onlara da selam olsun. Allah razı olsun iyi dilekleri için. Değerli kardeşlerim, yakın zamanda bir hafta olmadı Mesudiye'de e, terör örgütünün bir saldırısı oldu. Bize biliyorsunuz sınırımıza çok yakın. Oradaki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii P K K yıllardır bizim en azılı düşmanımız değil mi? Teröristi biliyoruz. Terörist dağda topla, tüfekle, askerimizle, vatandaşımızla teröristle mücadele ediyoruz. Çünkü terörist önümüzde. Ne olduğunu biliyoruz. Ama on beş Temmuz bir dönüm noktasıydı. Orada bu millet hiç tahmin edemeyeceği, belki de tasavvur edemeyeceği bir kalleşlikle karşılaştı. FETÖ terör örgütü denen uzantısı dışarıda olan örgüt ve mensupları bu milletin öz evladına, bu milletin insanlarına topla, tüfekle, tankla en ağır şekilde saldırdı. Bu millet Müslüman diyerek, onlara inanarak yıllarca öyle ya da böyle destek oldu. Onları kendisinden bildi, içinden bildi, beraber olduğunu düşündü. Ama dediğim gibi on beş Temmuz çok önemli bir milat oldu ve çok büyük bir hıyaneti aslında bu insanlar apaçık gördüler. Burada dolayısıyla P K K terör örgütü dedim ya görünüyor diye. İçimizdeki bu gizli, bu gizli bizden sandığımız terör örgütünün ortaya getirmediği, getirmeye çalıştığı kaos Allah'ın izniyle başarısız oldu. Allah bu milletin yüzüne baktı. Ülkeyi büyük bir cendereden, büyük bir uçurumdan kurtardı. Değerli kardeşlerim, tabii söylemiş olduğum gibi ben hafta içerisinde ziyaretler yaptım. Bir de bizim Reşadiyeli olup şehir dışında yaşayan, Ankara'da, İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz var. Onlardan iki tanesi şehit oldu. Bir tanesi Hasan Şeyhli, bir tanesi de Çermik Mahallesi'nde Reşadiye'nin damadı. Aslen Reşadiyeli değil ama Reşadiye'nin damadı. Rizeli bir kardeşimiz. Bu ikisi de özel harekat polisi. Bakın burada kendim bizzat dinlediğim yine bir anekdot, anekdotu paylaşacağım sizle. Lütfen e, dinlerseniz çok e, ilgi çekici, hüzünlendirici ve çok dokunaklı bir hikaye. Ben ziyaret ettim kendilerini. İlk gece on beş Temmuz gecesi Özel Harekat Daire Başkanlığı'na uçaktan atılan bombayla her ikisi de şehit oluyor. Her ikisi de şehit oluyor. Ailelerinin dediği ifade şu. Bir tanesi diyor ki tam dört gün aradık diyor, cesedini bulamadık. Tam dört gün cesedini aradık bulamadık diyor. Diğer kardeşimizin ailesi de şunu diyor. Cesedine ulaştık, kolu kopmuş, bacağı kopmuş. Kömür olmuş, simsiyah olmuş. Bu caniler, bu hainler, gözü dönmüş alçaklar, şerefsizler bu milletin öz çocuğuna, öz evladına bırakın öldürmeyi, işkence yapıp öldürecek kadar, onları işkenceyle katledecek kadar gözü dönmüşler. Bunlar çünkü bu işin çok kolay olacağını düşündüler ama Allah kurduğu tuzakları bunların başlarına geçirdi. O kardeşlerimiz de O kardeşlerimiz de onların bakın aileleriyle konuştuğum zaman metanet içindeler. Çünkü onlar yakınlarının şehit olduğunu biliyorlar. Yine diğer kardeşimiz, Hasan Şeyh'teki kardeşimiz, ikiz kardeşler. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önünde darbeye karşı direnirken uçaktan bomba geliyor. Telefonuyla da o anda orayı çekiyor. Bomba geliyor ve bombanın patlamasıyla beraber tabii ortalık toz duman oluyor. Bir tanesi yine orada şehit oluyor. Diğer kardeşi yaralanıyor. Ee, o şu anda gazi oldu tabii. Allah'tan ona da şifa diliyorum. Aynı şekilde bu darbe gecesi ve o süre zarfında bu teröristlerle mücadele eden güvenlik güçlerimiz, askeri, polisi. Bunlar tabii çok büyük mücadeleler gösterdiler. Allah razı olsun. Ama biz buradaysak, bu meydandaysak, konuşabiliyorsak bunun aslında en önemli faktörü şu. İnsanlar arkasına bakmadan yarinden geçti, serinden geçti, ölüme gitti, öyle değil mi? Bu millet Malazgirt'te, Mohaç'ta, Çanakkale Savaşı'nda, yani bu kurtuluş mücadelesinde topa tüfeğe karşı ölümüne gitmedi mi? O kardeşlerimiz de aslında bunun çok güzel bir örneğini gösterdiler. Onlar da ölüme gittiler. Onlar öldükleri için biz işte bugün, yani biz demeyelim, ülkemiz bugün ayakta sağlam, eskisinden daha güçlü. Bakın bu girişim, bu hain darbe girişimi, terör girişimi aslında çok güzel bir olaya vesile oldu. Neye vesile oldu? Toplumumuz, milletimiz birbiriyle daha iyi kucaklaştı. Birbirinin gücünü daha iyi anladı. Milletimiz inşallah bundan sonra da bunu devam ettirecek. Çanakkale ve az önce saydığım Kurtuluş Savaşı mücadelesi dedim ya, milli şairimiz biliyorsunuz Mehmet Akif Ersoy. Onun aslında her dizesi, her şiiri çok anlamlı, mana yüklü ama tam bu Türkiye'de yaşanan darbe süreciyle ilgili şu dizeleri bakın ne kadar güzel söylemiş, ne kadar güzel uymuyor mu? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Ne kadar büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Değerli kardeşlerim, ne kadar anlamlı değil mi? Burada bu mücadeleyi veren canıyla, kanıyla, bu meydanları doldurarak Türkiye'de vatanına, ülkesine, devletine, milletine sahip çıkan bütün kardeşlerim işte o Bedrin aslanları onlar. Günümüzün Bedri'nin aslanları işte o kardeşlerim. Hepimizden, herkesten Allah razı olsun. İnşallah ülkemizin başına bir daha böyle bir şey gelmez. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Alevisiyle, Sünnisiyle, genciyle, yaşlısıyla bugün Reşadiye'miz burada, köylerinden, kasabalarından, ilçe merkezinden herkes burada. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun.